Bursa'da gündemden iyi akşamlar diliyoruz. Şirin Medya Grup'tan Bursa FM, Radyo N, Radyo Tr, Bursa Manşet ve Şirin Medya Grubu'na ait sosyal medya mecralarımızdan ortaklaşa olarak gerçekleştireceğimiz bir yayınla tekrar birlikteyiz. Evet, Bursa'da gündemde sağlık, siyaset, eğitim, spor, kültür, sanat konularını işlemeye devam ediyoruz ve bugün de konumuz sivil toplum kuruluşları STK konusuna değineceğiz. Bursa'da gündemin bugünkü konusu ASRİAD ve konumuz da ASRİAD Bursa Şube Başkanı sevgili Mehmet Karakoyun. Sayın Başkanım, hoş geldiniz.
Eyvallah, teşekkür ederim. Hoş gördük. Sağ olun Hasan Bey.
Nasılsınız başkanım?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz, teşekkür ederiz başkanım. Ayaklarınıza sağlık.
Eyvallah, çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Biz bu ekranlarımızda, radyolarımızda sürekli kültür, sanat, sağlık, spor bu konuları işliyoruz. Bugün de sivil toplum kuruluşu olarak STK konusunda sizi konuk aldık. Asriyat'ı tanıyacağız. Ama ondan önce başkanım Mehmet Karakoyun kimdir? Kısaca bir sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii. Teşekkür ederim Hasan Bey. Evvela Şirin Medya grubuna, başta siz olmak üzere idareci arkadaşlar, yöneticilere, buradaki emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hayırlı işler, hayırlı günler, hayırlı bol kazançlar nasip ediyorum.
Çok teşekkür ederiz başkanım. Sağ olun.
Efendim Mehmet Karakoyun aslen Diyarbakırlı, 1963 Diyarbakır doğumluyum. 42 yıldır Bursa'da ikamet ediyorum. Saat sektöründe faaliyet gösteriyorum. Zaman Saat diye bir firmamız var. Çocuklarımızla beraber şu anda bu işi yönetiyoruz. İşimiz saatçilara yedek parça. Aynı zamanda imalat, toptan saat sektöründe faaliyet gösteriyoruz. Evliyim, 3 çocuğum var, 6 torun sahibiyim. Dolayısıyla bir de saat deyince aklıma şey geldi. Bizim Bursa'da Mikro Mekanik ve Saatçılık Okulu diye bir okul açtık.
Evet.
Tabii bu Türkiye'de bir ilktir. Burada başta Hayrettin Akpınar abimiz, Pırlant Saat'ın sahibi, ona da teşekkür ediyorum. Çok büyük emekleri var. Türkiye'de bir ilk Tophane Endüstri Meslek Lisesi'nde Mikro Mekanik ve Saatçılık Okulu.
Evet başkanım.
Dolayısıyla bizim de burada aynı zamanda vakfın yönetimindeyim ben de. Bir de vakıf kurduk. Mikro Mekanik Saatçılık Araştırma Geliştirme Teknoloji Vakfı diye kurduk. O da Kükürtlü mahallemizde yerimiz. Yani ileriye doğru Bursa'da çok saat sektöründe zaman deyince tabii akla saat geliyor. Saat deyince zaman geliyor. Bu da bizim inancımıza göre, kültürümüze göre zaman bizim için çok önemlidir. Hatta biz zaman medeniyeti müzesi de kuruyoruz.
Evet.
Burada da sağ olsun şimdiden Yıldırım Belediye Başkanı'na teşekkür ediyorum. Bize bir yer tahsis ettiler. Valimizin de çok büyük emeği var burada. Çok büyük destek veriyor. Milli Eğitim Bakanlığımız Sayın Mahmut Özer Bey çok ciddi anlamda destek veriyor bu sektöre. Türkiye'de bir ilk olduğu için. Bunlarla ilgili de ciddi çalışmalarımız var. İnşallah önümüzdeki günlerde bu okulda medyaya size tanıtacağız.
İnşallah başkanım.
Çok güzel gelişmeler var. Şu anda bir 11 tane öğrenci aldık. İlk İleriye sayıya doğru.
Çok güzel.
Tabii buradan mezun olan çocuklar, öğrencilerimiz savunma sanayinde, insansız hava aracında, çünkü mikro mekanik diye geçiyor.
Evet.
Savunma sanayinde, insansız hava, Aselsan'da bu gibi yerlerde de iş yapabilecek, iş bulabilecek kapasitede insanlar yetiştireceğiz inşallah.
İnşallah başkanım, biz de sizi medyacı olarak, gazeteci olarak yakından takip edeceğiz inşallah.
İnşallah. Bekliyoruz.
Zaman dediniz, saat dediniz. Yani bizim de aslında başkanım radyo ve televizyonların bizim de aslında zaman ve saat bizim için de çok önemli.
Çok önemli.
Biz özellikle radyolarda reklam deyince zaman satıyoruz.
Aynen.
Satamadığımız zaman da bizim zararımıza işliyor.
Aynen öyle.
<laughs> Bizim de işimiz, gücümüz zaman. Yani biz sürekli mesela bir reklam teklifi geldiği zaman alırız hesap makinesini elimize başkanım, saniyeleri hesaplarız.
Aynen öyle.
Zamanı tekrarı çarparız, günü çarparız. Bir şey çıkar, süre çıkar karşımıza.
Mutlaka.
Onu birim fiyatına çarpınca da fiyat çıkar karşıma. Onun için zaman ve saat bizim için de önemli. Bizim mesleğimizle de örtüşüyor.
Evet. Demek ki beraber hareket edeceğiz burada. Evet.
Evet başkanım. Başkanım ASRİAD, tabii bugün konumuz Sivil Toplum Kuruluşu, ASRİAD Bursa Şube Başkanısınız.
Evet.
Başkanım şimdi ASRİAD deyince şu an bizi dinleyen, aynı zamanda sosyal medya hesaplarımızdan bizi izleyen ve dinleyen dinleyicilerimiz ASRİAD'ı bir tanıtabilir miyiz? ASRİAD nedir? İşte genel merkezi nerededir? Nasıl kurulmuştur? Hedefleri nelerdir? Amaçları nelerdir? Buradan bir giriş yapabilir miyiz?
Tabii. ASRİAD, Asrın İş Adamları Derneği.
Evet başkanım.
Yani şu anda genel merkezimiz İstanbul'da.
Evet.
30'a yakın vilayette şubemiz var. Tahmin etsem 5 tane de yurt dışı temsilcimiz var. Bunda Almanya var, Mekke var, işte Makedonya var, birkaç ülke var. 5 ülkede temsilcimiz var. Türkiye genelde dediğim gibi 30'a yakın şubemiz var. Biz bu asriyatı kururken her vilayetten bir tane temsilci aldık. Genel merkezde bunu 3 sene önce kurduk bu asriyatı.
Evet başkanım.
Genel merkezden birlikte istişare ettik. Biz de aynı zamanda orada yönetimde arkadaşlarımız var. Yani ilk kuruluşunda dedik ki tüzüğümüzde her vilayetten bir tane temsilci olsun. Dolayısıyla 81 vilayetten bir temsilcilerin bir araya gelerek kurduğu bir STK, Sivil Toplum Kuruluşu İş Adamları bir derneğiydi.
Yani şöyle mi anlıyorum başkanım? 81 tane kurucu üyeyle mi kuruldu?
Aynen. Her ilden bir tane.
Her ilden bir kişi 81 kurucu üyeyle ASRİAD, Asrın Genç İş Adamları Derneği.
Aynen öyle. Genç ayrı.
Genç ayrı.
Aslında iş adamlar. Bu genç ayrı.
Ha, genç de var, o ayrı. Onu ayrı işleyelim o zaman.
Tabii.
Evet.
Genç ayrı, evet.
Tamam başkanım.
Dolayısıyla tabii genel başkanımız değerli Adnan Danışman Beyefendi.
Evet.
İş adamı, sanayici iş adamı, çok değer verdiğimiz mütevazi bir dostumuz, abimiz. Yönetim kurulu hakeza öyle. Dolayısıyla bir de Maruf Vakfımız diye bir vakfımız var. O da öğrencilere yönelik bir faaliyet yapıyor.
Evet.
Maruf Vakfı. Bu İslam ekonomisi üzerine çalışma yapıyor bu vakfımız.
Evet başkanım.
Dolayısıyla hem iş adamlarına yönelik çalışmalarımız hem gençlere yönelik çalışmamız var. Yani biz aslında hedefimiz 81 vilayette teşkilatlanmaktı ama bu pandemi, siz de takdir edersiniz, pandemi konumuzu, kanadımızı kırdı.
Evet.
Böyle çakıldık kaldık.
Maalesef başkanım.
İnşallah önümüzdeki yavaş yavaş pandemi sıkıntılarını aşıyoruz. Önümüzdeki günlerde hızlı bir şekilde sayı çoğaltacağız. Türkiye genelinde.
İnşallah başkanım. Evet. Peki başkanım, Bursa'ya gelelim. Siz Bursa Şube Başkanısınız ASRİAD'ın.
Evet.
Bursa'nın kuruluşunu ele alalım. Bursa'da nasıl kurulum gerçekleşti? Nasıl bir üye yapınız var? Bursa ASRİAD deyince ne anlıyoruz?
Şimdi Bursa ASRİAD olarak ben 3 yıldır başkanlık yapıyorum. Bursa ASRİAD olarak biz yönetim kurulumuz 20 kişiden oluşuyor.
Evet.
Genç ASRİAD'ımız da var.
Bursa'da ne zaman kuruldu başkanım ASRİAD?
2018.
2018.
2018'in sonu.
Son, evet.
Tam mesela Ekim'di 2018. Derken zaten hemen peşine tam teşkilatlandık. Hızlı bir faaliyet, aktiviteler, çalışmalara başladı heyecanla. Biliyorsunuz pandemi geldi.
Pandemi başladı. Evet, tam.
Bir süre, 1,5-2 yıl toplantılarımızı Zoom üzerinde yapmaya çalıştık.
Evet.
Bütün üye çalışmalarımız sekteye uğradı. Bütün sosyal faaliyetlerimiz sekteye uğradı. O da yavaş yavaş bitiyor. Bitti sayılır.
Evet.
Onun için yeniden başladık şu anda. Dolayısıyla üye çalışmalarımız 100'e yakın bir üyemiz var şu anda Bursa'da. Her sektörde var. Su sektöründe var, sağlık sektöründe var, tekstilde var. Dolayısıyla ayrım yapmıyoruz. Üye çalışmalarımızı şu şekilde yapıyoruz. Yani bir arkadaş bir kişiyi bize üye için getirdiği zaman diyor ki bu arkadaşımız evet ben getirdim, bu arkadaşımızı ASRİAD'a üye yapalım.
Evet.
Biz önce o arkadaşımızı araştırıyoruz. Görevlendirdiğimiz kişiler oluyor. Onu yönetim kuruluna gündeme getiriyoruz, masaya yatırıyoruz. Bu arkadaşlarımız, bu bize üye olan, üye olmaya aday olan kişiler bizim şeyimize uygun mu?
Evet.
Tüzüğümüze, yani yapımıza, hassasiyetlerimize, nitelik, biz diyoruz ki önce nitelik diyoruz her alanda.
Tüzüğünüze uygun mu? Yapınıza uygun mu? Evet.
Yani üretimde olsun, ondan sonra ticarette olsun, önce nitelik diyoruz, kalite, nitelik. Bu prensiplerimize uyuyorsa, yönetim kurulu okey veriyorsa o kişi üyeliğini kabul ediyoruz. Bu şekilde üye çalışmalarımız var.
Evet.
100 civarında bir üye var. İnşallah önümüzdeki günlerde sayı arttıracağız. Başladık arkadaşlarla.
Peki bir şey yok değil mi? Yani bir sınır, yani işte 200-250 yapıp bırakacak bir, evet.
Hayır, hayır yok. Ama genel
Yani referansı geldikten sonra, yapınıza, tüzüğünüze uygun olduktan sonra üye alıyorsunuz.
aynen öyle de yani genel merkezin şöyle bir tavsiyesi var yani. Yani hani çok fazla yayılalım da sayı çok olsun da ne olursa olsun şeklinde değil.
Değil.
Nitelikli olsun, kaliteli olsun, yerli olsun, milli olsun, istihdama katkısı olsun, üretim yapabilsin, ihracata katkısı olsun.
Üretken. Evet. Evet.
Gerçekten kaliteli, değerli iş adamlarını hep amacımız, hedefimiz budur.
Evet.
Nitelikli arıyoruz açıkçası. Sıradan yapmaya kalkarsak
Yani haklısın.
evet.
Peki.
Dolayısıyla seçiciyiz o konuda, hassasız.
Evet. Evet başkanım, şimdi tabii şanssızlık olmuş. Tam Bursa Asriyatı kurduktan sonra pandemi dönemi başladı. Maalesef yani bu hastalık bütün sektörlerde olduğu gibi sivil toplum kuruluşlarını da çok etkiledi. Ama buna rağmen yine de bir faaliyetler yapmışsınızdır. Yani bugüne kadar Bursa olarak ne tür faaliyetler yaptınız?
Tabii.
Biraz da bunlardan bahseder misiniz?
Yani bir kere biz Bursa'da senede bir sefer biz bütün yönetim kurulumuzu bir kampa alıyoruz.
Evet.
Senede bir sefer. Bir kaplıca olur. Ailece gideriz. Hem aileler arası kaynaşma olsun hem bir yıllık programımızı yapıyoruz. Çalıştay yapıyoruz. 2 günlük bir program yapıyoruz. Önümüzdeki yıl içerisinde mesela nasıl bir çalışma yapalım? Bir yol haritamızı çiziyoruz. Beyin jimnastiği yapıyoruz. Bir sene içinde şu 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 çalışmaları yapmamız gerekiyor. Onunla ilgili biz iki günlük bir kamp yapıyoruz. Bu bir tanesi.
Evet başkanım.
Onun dışında ailece yine pikniklerimiz oluyor. Ziyaretlerimiz oluyor tabii. Piknik yapıyoruz. Çocuklar, aileler kaynaşıyor, hoş oluyor. Tabii bunun içimize tabii genç asriyatı da alıyoruz. Genç asriyatla birlikte yapıyoruz. Onun dışında efendim tabii üye çalışmamız var.
Evet.
Örneğin efendim bazen böyle cuma günleri sabah namazını bir camide buluşuyoruz. O camide sabah namazından sonra efendim bir arkadaşın yerine kahvaltıya gidiyoruz. Kahvaltımızı yapıyoruz. Ondan sonra üye ziyareti yapıyoruz.
Evet.
Ama önceden o arkadaşı arıyoruz. Diyoruz ki bak yarın sabah sizi çalışmaya geleceğiz. Siz ziyaret çay içmeye gelin. Üyemizi ziyaret ediyoruz. Onun dışında bir kan bağışımız oldu mesela. Kızılay'la birlikte kan bağışımız oldu.
Evet. Haber yapmış, takip etmiştik. Evet başkanım, hatırlıyorum.
Evet. Kızılay'la bir kan kampanyası oldu. Kan bağışı yaptık. Efendim İHH ile birlikte örneğin mesela bir un çalışmamız oldu. Bir tır un gönderdik İdlib'e.
Evet. Evet.
Bizim yönetim kurulu Asriyat'ın üyeleriyle birlikte böyle bir çalışma yaptık. Efendim Deniz Fener'in bir talebi vardı. Onlarla da bir kömür çalışması yaptık. Bir tır kömür gönderdik.
Evet.
Yani o STK'lara da katkı olsun amacıyla, bir de sosyal faaliyet olsun amacıyla böyle çalışmalarımız da oluyor. Onun dışında efendim tabii çok faaliyet çalışmalarımız oluyor da mesela bir tanesi her tahmin edersem iftar çadırımız da çok ciddi anlamda en çok.
Evet. Bir iftar çadırınız vardı başkanım. Evet, onu da soracaktım.
Evet. Yani iftar çadırımızda 15 yıldır kesintisiz yapıyorduk. Hatta yaptık 2 yıl pandemiden yasaktı.
Evet. Pandemiden dolayı ara verdiniz.
Tabii 2 yıl valilik, bakanlık, devlet, hükümet yetkileri tabii yasak olduğu için yapamadık. Yani Osman Gazi şeyinde 15 Temmuz Demokrasi Meydanı'nda yani yapıyorduk.
Meydanında. Evet.
Yıllarca orada yaptık. Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız zaman Recep Bey çok ciddi destekler verdi. Sonra orada bir tadilat oldu. Doğan Bey Otopark'ın üzerine aldık.
Evet. Evet.
Orada 2 yıl yaptık.
Yaptınız.
Orada da 2 yıl Ali Nur Başkanım teşekkür ediyorum. O da bize katkılar bulundu, destek verdi her zaman. Kendilerine teşekkür ediyorum. Ondan sonra bu sene Yıldırım'dan nasip oldu.
Oradaki otoparktaki, yani Doğan'ın evlerinin oradaki otoparkın üzerinde ağaçlar büyüdü. Artık engel olmaya başladı. Biraz fiziki olarak ortam uygun değildi.
Evet.
Yıldırım'daki sağ olsun Yıldırım Belediye Başkanımız Oktay Bey'le görüştük. Oktay Yılmaz Başkanımıza sağ olsun teşekkür ederim ona da huzurlarınızda kendilerine teşekkür ediyoruz. Büyük destek katkı verdi. Bize hemen bir yer tahsis etti. Gereken taleplerimizi söyledik. İşte zabıtaydı, temizlikti falandı filandı destek verdi. Bir mescit kurdu oraya.
Evet.
Orada iftar çadırımızı bu sene açtık. Dedik sayı ne yapalım? Yani 1000 civarı dedi. Başkanım dedi 1000 civarı yapalım günlük. O da dedi ki günlük 1000 kişi, evet.
Günlük 1000 kişiye yemek verdiniz. Evet. Yani 30 bin kişiye yemek verildi.
Yani şöyle oldu. 800'den başladık.
Evet.
Önce 800 kişiye bir yemek verdik. Baktık. Evet, 800 kişi geldi. Giden geri olmadı. Ertesi günü 850 kişi geldiyse 10, 15, 20 kişi geri gittiyse hemen 850'ye çıkardık.
Yemeği arttırdınız.
Ertesi günü 900'e çıkardık. Aman millet geri gitmesin dedik. Dolayısıyla 935'e kadar çıktık son günde.
Çıktınız.
Aşağı yukarı 26 bin kişiye yemek verdik.
Yemek verdiniz. Maşallah. Allah kabul etsin.
Evet. Bu da
Başkanım arada da geçti. Genç ASRİAD. Şimdi normal ASRİAD, genç ASRİAD. Şimdi genç ASRİAD deyince ne anlıyoruz? Yani o size bağlı farklı bir dernek mi? Birlikte bir genç kısmınız mı var? Biraz da genç ASRİAD'dan bahseder misiniz?
şimdi tabii Genç ASRİAD şubemiz mevcuttur bünyemizde. Onlar da 20 kişiden oluşuyor. Kendi bünyelerinde bağımsız çalışıyor.
Yani şöyle mi başkanım? Yani her ilin kendi normal şubesi bir de genç ASRİAD var.
Tabii Genç ASRİAD da var.
Evet.
Tabii. Yani bu öyledir. Genel merkeze bağlıdır direkt.
Bağlı.
Ama tabii bizim binayı kullanıyorlar. Beraber hareket ediyoruz.
Beraber hareket ediyorsunuz.
Onların çalışmaları ayrıdır.
Evet.
Onlar da genç, girişimci, hepsi iş adamı. Dolayısıyla çok güzel ciddi çalışmalar yapıyorlar. Biz onlardan memnunuz faaliyetlerinde aktiftir. Bazen bizi bile soluyorlar bakıyorum faaliyetlerde. Dolayısıyla Genç ASRİAD'da ciddi çalışmalar yapıyor. Onlar da üye çalışmaları yapıyor. Kendilerine göre kamp yapıyorlar, piknik yapıyorlar, sosyal aktiviteler yapıyorlar. Şirket kuruyorlar, beraber alışveriş ticaret yapıyorlar. Dolayısıyla onlar da aktif faal bir şeydir. Bir de bizim ASRİAD olarak iş geliştirme programımız var.
Evet.
O iş geliştirme programıyla ilgili bir bahsetmemiz gerekiyor.
Buyurun başkanım.
Yani iş geliştirme şöyle bir şey. Gerçekten yani bizim ASRİAD'ı zinde tutan, ayakta tutan iş geliştirme toplantılarımız şu şekilde yapılıyor. Örneğin geçenlerde mesela İstanbul'dan 40 tane iş adamı geldi Bursa'ya.
Evet.
Davet ettik. Onlar geleceğiz dedi. Biz de ağırladık onları. Bizden de 40 tane iş adamı karşılıklı onlar böyle salonda buluşturduk.
Buluşturdunuz.
Bir sabah kahvaltısı yaptık.
Evet.
O bütün firma temsilcileri tek tek kendini tanıttılar. Karşılıklı tabii ne iş yapılabilir?
Ne iş yapılabilir? İstişareler yapıldı.
Her sektörde, her dalda var.
Evet.
Karşılıklı kart vizit, broşür alışverişinde bulundular. Dolayısıyla çok da memnun ayrıldılar. Buna benzer Yani diğer şubeler arası da bu gibi şeyler yapıyoruz zaten.
Evet. Oldu.
Mesela bir kongreyle.
Mesela diğer şubelerle bir araya gelip etkinlikler yapıyor musunuz başkanım?
Tabii, tabii.
Evet.
Yani iş toplantısı, iş geliştirme toplantısı, iş geliştirme toplantısı, iş geliştirme toplantısı yapıyoruz.
İş toplantıları. Evet. Yani sonuçta
Bazen kültürel ziyaretler de oluyor. İnşallah önümüzdeki hafta şöyle Doğu Güneydoğu turu yapacağız.
evet başkanım.
Bursa ASRİAD olarak onu da inşallah faaliyetlerimiz arasına sokacağız.
Peki başkanım, birini söylediniz. Önümüzdeki hafta bir Güneydoğu turu düşünüyoruz. Buna benzer önünüzde koymuş olduğunuz hedefler, ASRİAD bundan sonra neler yapacak? Şimdi inşallah pandemi bitti gibi görüyoruz. Rabbim bir daha hem Türkiye'ye hem dünyaya, insanlığa böyle bir musibet vermesin inşallah.
Amin.
Bundan sonra ASRİAD olarak önünüzde ne gibi hedefler var? Yani neleri planlıyorsunuz? Ne gibi faaliyetler düşünüyorsunuz? Yani Gezi bunlardan biri.
Tabii.
Bu tabii iş geliştirme projeleri de belki devam edecektir.
Mesela biz aslında daha önce bu KOSGEB desteğiyle girişimcilik eğitimi vermiştik. KOSGEB de ciddi anlamda destek veriyordu.
Evet.
Girişimcilik kursu yapıyorduk. Gelen kişileri sosyal medyada yayınlıyorduk. O kişilere eğitim veriyorduk. 70-72 saatlik bir eğitim veriyorduk. Sertifika veriyorduk. Onlar da sonra mezun olduktan sonra KOSGEB'den gidip teşvik alıyordu.
Evet.
%50, %70 hibeyle. Ama son aldığımız bilgilere göre tahmin etsem bunu artık sosyal medya, internet üzerine, dijital ortamda yapıyorlar. Bunu yoksa böyle bir hedefimiz vardı. Şimdi önümüzdeki aylarda, günlerde, haftalarda tabii ki burada en büyük şeyimiz üye sayımızı arttırmak.
Evet.
Şimdi kısmet olursa arkadaşlar da en son yönetim kurulu toplantısında dile getirdik. Dedik ki bundan sonra üye çalışmalarını yoğunluk verelim, sayısını artıralım. Dolayısıyla 100'ün üzerine 150-200'lere, yani sosyal olmak güzel bir şeydir. Birliktelik olmak güzel bir şeydir.
Kesinlikle.
Bir araya gelmek güzel bir şeydir. Birçok arkadaşlarımız böyle bir araya geliyoruz, beraber istişareler yapıyoruz, toplantılar yapıyoruz, sosyal faaliyetler yapıyoruz, alışveriş yapıyoruz. Çok güzel, hoş bir dostluklar oluşuyor. İnsanlara faydalı olmak güzel bir şeydir. Önümüzdeki günlerde hedefimiz üye sayılarını arttırmak. Ama nitelikli, kaliteli, dürüst, şaibesiz iş adamlarını bir çatı altında bulundurup Bursa'da da Türkiye'de de hem istihdam yaratmak, hem ekonomiye katma değer sağlamak, hem de efendim ihracata katkı vermek, değer vermek açısından böyle bir niyetimiz, hedefimiz var. İnşallah başarırız bunu.
İnşallah. Başkanım, sivil toplum kuruluşları olmazsa olmazımız. Yani devletimiz için, milletimiz için, birlikteliği için, insanların birbiriyle iletişimi, etkileşimi için STK'lar olmak zorunda ve bu konuda çok farklı STK'lar da var.
Evet.
Bu açıdan değerlendirdiğimizde sivil toplum örgütünü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla sivil toplum örgütleri mutlaka olması gereken bir şeydir. Mesela örneğin dün akşam bir gönüllü kuruluşlar diye bir platformumuz var.
Evet.
Bu Bursa'daki 100 civarında STK, sivil toplum kuruluşlarının oluşturduğu, bir araya geldiği bir gönüllü kuruluşlar platformudur. Bunun içinde işte sizin bilin Memur Sen'i var, Birlik Vakfı var, MÜSİAD'ı var, TÜMSİAD'ı var, ASİAD'ı var, tamam mı?
Evet.
Bir sürü efendim ilim yayma var.
Yani bunun çok olması da aslında bir zenginlik değil mi başkanım?
Zenginliktir tabii.
Yani evet, çok fazla var ama bu da bir zenginlik yani.
Hepimiz bir...
Çeşitlilik.
Aynen öyle. Yani orada 100 kişi bir araya geliyoruz. Bu haftaki ev sahibimiz de Osman Gazi Belediye Başkanı Sayın Mustafa Dündar Bey'di. O bizi misafir etti. Ve orada kendi faaliyetlerimizi anlattık. Hep yani gerçekten güzel oldu, hoş oldu. Mesela dün akşamki program şeydi, Hüdavendigar Anadolu İmam Hatip Lisesi, Uluslararası İmam Hatip.
Evet.
Hep arkadaşlar bizi davet ederdi oraya. Maalesef bir türlü gitmek nasip olmadı. Dün akşam bir vesileyle gittik. Çok güzel bir yer, çok güzel bir hizmet.
Evet.
82 ülkeden öğrenci var orada. Hepsi Türkçe eğitim görüyorlar.
Maşallah.
Çok güzel, değişik renkte, değişik karakterde insanlar. Çok büyük hizmet, çok büyük yatırım. Emeği geçenlere teşekkür ederim. STK'ların işte bu güzelliği var. Böyle bizleri bir araya getiriyor.
Kesinlikle. Bu hizmetleri evet.
Birbirimizi görüyoruz, tanıyoruz. Yani hoş oluyor, güzel.
Ya bir amaç, bir hedef oluyor. Evet, insanların bir araya gelmesi için bir hedef olmuş oluyor.
Var, evet var. Allah sayılarını artırsın diyelim.
İnşallah. Başkanım toparlayalım. Genel olarak ne tür mesajlar vermek istersiniz? Hem ASRİAD olabilir, hem şu an dinleyicilerimize, izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ben tabii dinleyici, izleyicilerimize şimdiden teşekkür ediyoruz. Başta teşekkürü unuttuk. <laughs> Herkese bol bereketli, hayırlı işler, kazasız belasız günler diliyorum.
Evet.
Ya şimdi önüm tabii bir süreçten geçiyoruz Hasan Bey.
Evet başkanım.
Bunda akaryakıt fiyatları belli, enerji fiyatları belli. İşte pandemiden sonra ciddi anlamda sıkıntılar var. Çip sıkıntısı var, efendim enerji sıkıntısı var değil mi? Bir de üzerine pandemi derken bütün dünyada ciddi anlamda kriz var. Bizde de var. Bizde de biraz daha belki fazla var. Etkileniyoruz. Bütün dünya etkileniyor buradan. Bu inşallah geçicidir diye düşünüyorum. Yani
Yani bu krizler olsa da mücadele etmemiz gerekiyor başkanım.
evet.
Yani şimdi mücadele etmezsek krizleri de atlatamayız. Ya krizle mücadele edeceğiz.
Yakışmaz.
Başka bir yolu yok yani. Bir şekilde bununla mücadele edeceğiz. Ayakta kalmaya gayret edeceğiz. Çünkü ve bu sadece Türkiye'de kriz değil başkanım.
Garicez.
Yani tüm dünya bir krizden geçiyor.
Tüm dünya aynen öyle.
Evet, yani bunu göz önüne alarak bu krizlerle mücadele etmemiz gerekiyor.
Biz de onun farkındayız, onun bilincindeyiz. Biz de onunla mücadele ediyoruz. İnadına, inadına.
Evet.
Arkadaşlara diyoruz işte istihdam yaratın, iş imkanını bu. Yani krizi fırsata çevirin diyoruz. Bu konuda tabii büyüklerimiz, yine idarecilerimiz ellerinden geleni yapıyorlar, gayret ediyorlar. Krizi, enflasyonu düşürmek için, faizi düşürmek için bir şeyler çaba sarf ediyorlar. Destekliyoruz ama inşallah bu zor günler, bu sıkıntı günlerde atlatacağız diye düşünüyorum.
Başkanım çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz bir şey varsa buyurun.
Efendim çok sağ olun, teşekkür ederim. Bizi dinleyen, izleyen arkadaşlara, seyircilerimize, izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. İyi kazançlar diliyorum. Kazasız belasız günler diliyorum.
Efendim önümüz yaz.
Evet.
İnsanlarımız pikniğe gidiyor, sağa sola gidiyor. Çevre konusunda ben biraz hassasım.
Buyurun başkanım.
Dolayısıyla Uludağ civarlarında herhangi bir yere pikniğe, gezmeye gittiği zaman çok dikkat etsinler. Yangın konusunda dikkat etsinler. Çöplerini yanlarında tekrar Bursa'ya getirsin, çöp kutusuna atsınlar. Dağda, ormanda bırakmasınlar. Gördükçe ben üzülüyorum. Dolayısıyla çevre konusundan arkadaşlarımızı, izleyicilerimizi duyarlı olmaya davet ediyorum.
Evet başkanım, biz de size katılıyoruz. Ormanlarımız bizim oksijenlerimiz, nefes alanlarımız.
Evet.
Onun için özellikle ormanlarımıza çok dikkat edelim. Evet sevgili dinleyiciler ve izleyicilerimiz, Bursa'da gündemde bugün konuğumuz ASRİAD'tı. ASRİAD Bursa Şube Başkanı Mehmet Karakoyun'du. Mehmet Karakoyun'a çok teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz.
Yeni bir programda tekrar birlikte olmak üzere herkese iyi akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar. Sağ olun.